Hakan Şükür'ün pası. Arif Abdullah. Serbest vuruş kararı. Mustafa Kalkandelen pozisyona yakın. Galatasaray takımının teknik direktörü Fatih Terim'i ekranlarınızda izlediniz. Pozisyonu bir kez daha izliyorsunuz. Galatasaray takımı serbest vuruş kullanacak. Durum 0-0. Karşılaşmanın 3. dakikasından çıkıyoruz. Hagi topun gerisinde. İki kişilik bir set oluşturuyor Fenerbahçe takımı. Arif birinci direğe doğru hareketlenebilir. Hakan Şükür. Şimdi Hagi vuruyor. Müthiş bir gol. Dakika 4, Galatasaray 1-0 önde. Sevgili futbol severler, Hagi farkı gerçekten müthiş vurdu Galatasaraylı futbolcu ve Şükrü Saracoğlu stadında Galatasaray Fenerbahçe karşısında 1-0 önde. Az sayıdaki Galatasaray taraftarı sevinç içerisinde. Kale arkasında deniz tarafına doğru bakan kalenin arkasında Galatasaray taraftarları, Fenerbahçeli futbolcuların itirazları vardı. Bakın pozisyonu bir kez daha izliyorsunuz. Daha doğrusu golü. Müthiş güzel vuruş, sert vuruş, isabetli vuruş yerine gidiyor ve Hagi'nin golü Galatasaray'ı 1-0 öne geçiriyor Fenerbahçe karşısında. Bir kez daha.